Bu dersimizde video klipleriniz ve ses dosyalarınızın arasında nasıl geçiş efektleri uygulayabileceğini öğreneceksiniz. Zaman çizgimizin üzerinde birkaç tane video klip ve bir de resim var. Geçiş aslında şimdiden geçiş efektleri uygulandığını söyleyebiliriz. Çünkü yeryüzünde kurguculukta en çok tercih edilen geçiş efekti kat geçiş adı verilen birdenbire geçiştir. Şu iki klip arasında aslında doğrudan bir geçiş elde edildi. Hiçbir boşluk bırakmadan bu sahneden, bu plandan diğer plana doğru geçilmiş oldu. Ama elbette zaman zaman daha farklı geçişlere de hikayelerimizin anlatımı gereği ihtiyaç duyabiliriz. İşte bu geçişleri kullanabileceğimiz yer efektler panelidir. Efektler panelinde videolarda geçiş yapacaksak Video Transitions'ın altında aradıklarımızı bulabiliriz. En çok kullanılan geçiş efekti Dissolve'un altında yer alan Cross Dissolve efektidir. Zaten dikkat ederseniz diğer efektlerden farklı olarak etrafında sarı bir çerçeveyle belirtilmiştir bu efekt. Bu da varsayılan geçiş efekti olduğu anlamına gelir. Herhangi bir geçiş efektini uygulamak için onu tutup iki klibin arasında bir yerlere bırakmanız yeterlidir. Yine varsayılan olarak geçiş efektleri bir saniye uzunlukta uygulanır. Siz arzu ederseniz bu geçiş efektinin uzunluğunu değiştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde de bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi oynattığımızda iki klip arasında yumuşak bir geçiş elde edildi. Yarım saniye boyunca ilk klip yok olurken diğeri oluşmaya başladı. Ve diğer yarım saniyede de bu işlem tamamlandı. Bu işi uygulamanın bir başka yöntemi de iki klibin arasına gidip bu aralıktaki kırmızı alana sağ tıklayarak varsayılan geçiş efektini uygula komutunu işaretlemektir. Böylece yine varsayılan geçiş efektimiz videolar için cross dissolve olduğundan biraz önce yaptığımızın aynı sonucunu elde etmiş olduk. Resimlerle videoların veya resimlerle resimlerin birbirine geçişmesinde de yöntem tamamen aynıdır. Ancak bu kez geçiş için sizlere bir kısa yol öğretmek istiyorum. Kısa yolumuzun adı elma ya da komut D. Dolayısıyla iki klibin arasına gitmek için eğer kursörünüzü mouse'unuzla hareket ettirmek zor oluyorsa daha önce gösterdiğim kısa yolu kullanabilirsiniz. Klavyenizdeki yukarı aşağı oklarla bir klibin başında ve sonuna hareket ettirebilirsiniz. İki klibin arasına geldiğinizde de kısa yolumuzu elma ya da komut D'yi kullanarak varsayılan geçiş efektini uygulayabilirsiniz. Geçiş efektleri ses kliplerinin üzerinde de uygulanabilir. Müzik dosyalarında da uygulanabilir. Şimdi gelin sahnemize bir müzik ekleyelim.
Ve bu müziğin içerisinde de bir geçiş uygulayalım. Müziğimiz normalde oldukça uzun ve ben bunu ortalarında bir yerlerde keserek ikiye bölmek istiyorum. Böylece iki ses dosyasını birbirine ekleyeceğim. Hatta şurada birazcık daha kısaltalım ve müziğimiz bittiği zaman projemiz de bitmiş olsun. Şimdi bunu oynattığımızda geçiş son derece rahatsız bir şekilde oldu. Birdenbire geçildi. Sesler arasında geçiş yapmak için de yine efekt panelinden Audio Transitions menüsünü kullanıyoruz ve burada da varsayılan bir ses geçiş efektimiz var. Constant Power. İsterseniz sürükle bırak yöntemiyle, isterseniz iki klip arasına gidip kursörünüzle sağ tıklayarak Apply Default Transitions komutuyla veya yine isterseniz yukarı aşağı oklarla klibinizin geçiş noktasına ulaşıp burada da bu kez elma ya da Ctrl Shift D komutuyla varsayılan ses geçiş efektini uygulayabilirsiniz. Şimdi sonucu dinleyelim. Gördüğünüz gibi hiç hissedilmeyecek bir biçimde geçiş sağlanmış oldu.